Çiftçinin günlüğünden bugün portakal bahçesinde yabani ot ilacı atıyoruz. Otlar hastalık, böcek, sinek getirip de ağaçlara zarar veriyor. Bundan dolayı otları kurutuyoruz ot ilacıyla. Çiçekler yeni yeni açıyor. Ama biz kıyıyoruz. Maalesef kıymak zorunda kalıyoruz. İki tonluk holderle Akdeniz sineği tuzağı. Bu tuzak içinde ilaç var. Gördüğünüz gibi içindeki ilacı size göstereyim. Akdeniz sineği için kurulmuş bir sinek. Baharda, şeyde yazın. Portakal biraz olgunlaştığında Akdeniz sineği portakalı suyunu emmeye geliyor. Bu portakal çürüme yaptığı için onu asıyoruz. Sezonluk mandalinalarımız. Haydi haydi. Devam ki. Güzelim çiçeklere sıkıyoruz. Evet. Mantar. Zehirli mantar. Bu Adana'da her yerde mantar çıkıyor. Normal.
Yer mantarı, kabak mantarı, zehirli mantar gördüğünüz gibi kocaman çürümüş mantar. Ne yapıyor dayı?